Öyle bir şey.
Neye göre yasak ya? Hangi şeye göre yasak? Anlamadım.
Türkiye işte bu.
Bireysel başvuru hakkımızı yaparken bile biber gazına maruz kaldık. Tomalarla su sıkıldı. Komik duruma düşürdüler Türkiye'yi. Bunu yapanları kınıyorum. Ama ben yine de
yapamadıklarını bu vatanın evladına yapıyorlar. İfade hürriyeti nerede? Toplanma hürriyeti nerede? Basın hürriyeti nerede?
Yeni
Kimiz? Buradan da mı kovuluyor? Burası bizim memleketimiz değil mi? Kimler bunlar?
İnsanların ağzına
Kimler bunlar? Bunlara talimat veren, bunlara talimat veren güç kim?
Vergisi,
Bu kadar olamaz, bu kadar olamaz. Yeter artık.
Vergisi ödenen biber gazı.
Rıza Sarraf'ın elinde oyuncak olanlar bizlere bu zulmü yapıyorlar, reva görüyorlar. Yeter artık.
Tomalarla su sıktılar. Yazıklar.